Kişisel görüş ara kararı ilamlı takibe konu edilemez. Yukarıda tarih ve numarası yazılı mahkeme kararının müddeti içinde temyizen tetkiki davacı vekili tarafından istenmesi üzerine bu işle ilgili dosya mahallinden daireye gönderilmiş olup, dava dosyası için tetkik hakimi tarafından düzenlenen rapor dinlendikten ve dosya içerisindeki tüm belgeler okunup incelendikten sonra işin gereği görüşülüp düşünüldü. Karar alacaklı tarafından borçlu aleyhine, üçüncü Aile Mahkemesi'nin, sayılı dosyasında, tarihli çocukla kişisel ilişki kurulmasına ilişkin ara kararına dayanılarak ve örnek üç nolu icra emri düzenlenerek icra takibi yapılmıştır. Borçlu söz konusu ara kararının ilam niteliğinde olmadığını belirterek takibin iptaline karar verilmesini istemiştir. Mahkemece, tedbir niteliğinde ara karar, ilam niteliği taşımadığından ilamlı takibe konulamaz ise de, anılan karar hükme de bağlanmış olduğundan usul ekonomisi gereği ilamlı takip yoluyla tedbirin infazının mümkün olduğu gerekçesiyle şikayetin reddine karar verilmiştir. Borçlu vekilince hüküm, takip dayanağı ara kararı veren mahkemede yargılamanın devam ettiği ve nihai karar verilmediği belirtilerek temyiz edilmiştir. Tedbir niteliğinde olan ara kararları İ İ K'nun yirmi beş ve yirmi beş A maddelerinde yazılı ilam niteliğini taşımadığından ilamlı takibe konu edilemez ise de anılan karar hükme de bağlanmış ise ilamlı takip dosyasında usul ekonomisi altı bin yüz sayılı H M K'nun otuzuncu maddesi gereği tedbirin infazı da mümkün kılınmalıdır. Somut olayda, takibe konu ara karar müşterek çocukla belirtilen şekilde şahsi ilişki tesisine dair olup, çocuk teslimine ilişkin ilamların icrası yolu ile takibe konulduğu anlaşılmaktadır. Mahkeme gerekçesinde her ne kadar ara kararın hükme bağlandığını açıklamış ise de, dairemizin, tarihli geri çevirme kararı üzerine, üçüncü Aile Mahkemesi'nin, sayılı davanın derdest olduğu bildirilmiştir. Bu durumda takip tarihinde hükme de bağlanmadığı anlaşılan henüz ilam niteliği kazanmayan ara kararına dayalı olarak ilamlı takip başlatılamayacağı düşünülerek takibin iptaline karar verilmesi gerekirken yazılı şekilde şikayetin reddi yönünde hüküm tesisi isabetsizdir. Sonuç, borçlu vekilinin temyiz itirazlarının kabulü ile mahkeme kararının yukarıda yazılı nedenlerle altı bin yüz sayılı H M K'nun geçici üçüncü maddesi yollamasıyla bin seksen altı sayılı H U M K'nun dört yüz yirmi sekizinci maddesi uyarınca bozulmasına, taraflarca İ İ K'nun üç yüz altmış altı bölü üç maddesi gereğince Yargıtay Daire ilamının tebliğinden itibaren ilama karşı on gün içinde karar düzeltme isteğinde bulunulabileceğine, yirmi dokuz T L yirmi kuruş peşin harcın istek halinde temyiz eden davacıya iadesine, sekiz Aralık iki bin on altı tarihinde oy birliğiyle karar verildi. sekizinci Hukuk Dairesi iki bin on altı bölü yirmi bin dokuz yüz yirmi dört E, iki bin on altı bölü on altı bin yedi yüz on beş K, İçtihat Metni, Mahkemesi, İcra Hukuk Mahkemesi Dava Türü, Şikayet.